Kanalıma hoş geldiniz. Tripodumu unuttuğum için şu an böyleyiz. Bu sene okuduğum bir kitapların videosunu çekmek istedim. Çünkü birincisi içerik bulamadım çekecek. O yüzden de dedim ki madem okudum onları çekeyim de bir amaca hizmet etsin. O yüzden kitap videosu çekeceğim. <laughs> Çok az kitap okudum. Hiç yalan söylemeyeyim yani. O yüzden aslında bunu çekebilecek kişi de ben değilim. Ama yine de bilmiyorum, ülke ortalamasından fazla okumuş da olabilirim. Çünkü çok okumayı seven bir ülkede değiliz zaten. O yüzden de işte çektim, çekiyorum. Ben kitaptan çok şey anlayan falan filan bir insan da değilim zaten. Kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Lütfen yanlış anlaşılmasın inşallah. Yani yanlış anlaşılacak bir şey de yok gerçi de. Neyse. Öyle. Şimdi 2024 yılının ilk okuduğum kitap Ruhi Mücerret, Murat Menteş'in yazdığı. Beğenmedim. Yarıda bıraktım. Biraz araştırdım bu arada Murat Menteş'i. O zaman araştırmıştım. Daha çok iyi kitapları olduğu söyleniyor. Ve bu kitabın biraz hayal kırıklığı gibi olduğunu söyleyenler vardı. Bir kitapta falan yazmışlardı. Genel yorumlarına da baktığımda. Kitap ne anlatıyor? Ruhi Mücerret adında 100 yaşında bir adam var. Gazi kendisi sanırsam. Ve bir görev, mission'ı tamamlamaya çalışıyor. Ve bölüm bölüm ayrılıyor zaten. Karakterler falan var. Ben bitiremedim yani. Sıkıldım. Muhabbet hiç güzel değil. Adamın şeyleri, tripleri falan filan beğenmedim. Yazım şeklini de beğenmedim. Biraz zorlama geldi. Daha güzel yazdığını biliyorum. Öbür kitaplarına da eğer vaktim olursa okumayı isterim. Ama bu kitabını beğenmedim. Sonra diğer kitap Tembellik Hakkı. Şu kitap. Gözüküyor mu? Hı. Tembellik Hakkı'nı niye birinden duymuştum ben. Sonrasında üzerine düşündüm. Tembellik hakkı nedir falan filan diye. Sonra da bu kitabı görünce dedim herhalde bu benim düşünceme bahsediyor. Ay <laughs> durun şunları bir bıraksam ya. Tembellik hakkı yani sanayi devriminden sonra insanların köle gibi yepyeni bir köleliğe evrilmesinden dem vurarak şikayet ediyor yani adam, yazar burada. Ve ne kadar insanlara köle gibi çalıştırıp insanların fıtratına aykırı davrandıklarından bahsediyor. İnsanların hiç hayatsızca fabrikalarda çalışmasının mantıksız olduğunu söylüyor. Yani haklı, hak verdim. Saldırgan bir dili vardı. Ona da hak verdim. Hatta sonunu okuyayım.
Proletaryanın erkekleri, kadınları, çocukları antik köleliğin hazin kişileştirmesi olan İsa gibi bir asırdır ıstırap Golgotasına çile içinde tırmanıyorlar. Bir asırdır zorunlu çalışma kemiklerini kırıyor, etlerini morartıyor, sinirlerini kızgın kerpetenlerle parçalıyor. Bir asırdır açlıktan karınları lime lime oluyor, zihinleri sanrılar içinde yaşıyor. Ey tembellik, bu uzun sefaletimizi gör, merhamet et bize. Ey tembellik, sanatların ve soylu erdemlerin anası. İnsanın ıstıraplarına merham ol. Yani burada dediği şey tamamen bütün gün yatalım, asla çalışmayalım değil. Ama bu kölelik daha insancıl şekilde çalışalımdan bahsediyor. O yüzden beğendim bu kitabı. Katılıyorum. Sonra Cesur Yeni Dünya'yı okudum. Brave New World. İngilizcesinden başladım. Sonra fazla geldi İngilizcesi. O yüzden Türkçesine geçip okudum. Fiziki olarak o kitap elimde bulunmamakta şu an. Biz onu bir ders için okumuştuk. Ben de okudum hepsini ve beğendim. Kitap güzeldi. Distopya'yı anlatıyor. Yani zaten bu kitabı okumayan var mı? Ben de okudum. Beğendim. Bu kadar. Bu kitap üzerine başka bir şey söyleyemem herhalde. Sonra Jules Payot'un İrade Terbiyesi'ni okudum. Bunun tam zıttı. O da tamamen insanlarla görüşmeyin. İnsanlar size vaktinizi kaybettirir. Gençler kafelerde zamanlarını harcıyor. Halbuki 25 tane makale okuyabilirler. Bir çay içmek yerine falan filan diye anlatan bir aristokrat bir adam var. Yani hiç köylü olmamış, köy hayatını bilmiyor. Belli yani ki yazmasından. Ve ona göre tembellik, insanların tembellik etmesini saçma buluyor. Günlük hayatta birbirleri arasındaki iletişimsel alışverişin mantıksız ve vakit kaybı olduğunu söylüyor. Yani ama sosyal bir varlığız falan ya, arada iletişime de geçmemiz gerekiyor. Yani hep çalışalım, hep şey yapalım, asla dinlenmeyelim bilmem ne. İşte yani ben kitabı beğenmedim bu arada, zorlama geldi. Zorlama değil ama milletin hayatını değiştiriyor falan ya irade terbiyesi. Benim hiçbir şeyimi değiştirmedi. Zaten ben kişisel gelişim kitaplarından falan ayrı bir video belki çekerim ileride. Onda da buradan bahsedeyim. O yüzden böyle söylüyorum. Çok beğenmedim. Ölmüş gitmiş adamın nesini beğenmedin derseniz. Animal Farm. George Orwell'in İngilizcesinden okudum. Hayattaki tek başarım İngilizce bilmek olduğu için. Beğendim. Yani beğenmeyecek bir şey yok zaten. Kitap çok güzel. Ben kitabı komünizm Şey olduğunu düşünüyorum. Komünizm tek çaredir gibi bir dille yazıldığını düşünüyordum. Öyle yazılmamış. Kendim de beğendim. Güzel. Hep kıyas yaparak okudum. Şu anki zamanlarla kıyasladım. Güzel bir kitaptı. Beğendim. Yani zaten şahsi olarak benim ilgimi çeken bir kitaptı. Yani burada ben karar merci değilim ki bir şey beğeneyim ya da beğenmeyeyim. Adama yazmış ve gerçekten iyi yazmışlar. Ben beğenmesem bile o kitabın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Ben beğenmemiş oluyorum. Bunu tekrar hatırlatmak isterim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben şey değilim. Kitap eleştirmeni falan değilim. Hiçbir şeyim zaten. O yüzden beğendim deyince bir tuhaf geldi bana da söylerken. Lütfen yanlış anlamayın. Okurken keyif aldım anlamında söylüyorum. Sonra bir sonraki kitap Yanlışlıklar Komedyası. Ben bu kitabı sınav beklerken okudum. Okul bahçesinde sınavını bitirmesini beklerken okudum. Annemin. Ve bitti, şak diye. İki oturum vardı. Birinci oturumda yarısını, ikinci oturumda yarısını okudum ve bitirdim. Ve çok güzeldi. Zaten William Shakespeare'in söylemediysem. Tavsiye ederim. Yani William Shakespeare'in genelde Hamlet biliniyor, işte Macbeth falan biliniyor. Ben onları da okudum. Seviyorum. Neredeyse bayağı bir şey var kendisinin bende. Bu Hasan Ali Yücel klasiklerinden. Ben de okuyorum. İşte ve beğeniyorum da her seferinde. Venedik Taciri'ni de çok beğenmiştim. Yani bilinmedik olanlardan bahsediyorum. 12. Geceyi bundan sonra okuyacağım. Onu da başladım bu dönem, bu sene içerisinde ve yarım bıraktım. O yüzden bu listede bulunmuyor. Kitap okuma, kitabı beğenmediğimle falan alakası yok. Hiç odaklanamadım zaten. Sonra tekrar da dönmedim ama. Öyle. Bunu da beğendiğim, aşırı beğendiğim ve bu seneki muhtemelen ki favori kitabım olabilir. Diyecektim ki sonra bir sonraki kitap Gönül Bir Yer Değirmenidir, Sevda Öğütür, Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan. Ben Türk Edebiyatı'na bayılıyorum. Türk Edebiyatı klasiklerini okumayı çok seviyorum. En sevdiğim kitap türü olabilir gerçekten. Çok güzeller. Çünkü yani tam çok yakın geliyor aynı zamanda. Hem de şey güzel, dilleri de çok güzel, güzel yazmışlar. Benim en sevdiğim kitap Taşkı Tarat ve Fitnat'tır. Yani ismiyle çok dalga geçilir ama hiç okuyan var mı bilmiyorum ama lütfen okumanızı tavsiye ederim. Çok güzel bir kitap. Ben döne döne hep okuyorum o kitabı. Çok beğeniyorum. Bu kitabı da ben ilk kitap falan, yani ilk sayfa olduğu için herhalde söyleyebilirim. Spoiler ya da 5 saniye atlayın. Karımı aldattım diye başlıyor. Karımı nasıl aldattım diye başlıyor kitap. Ve aldatma hikayesini anlatıyor. Ben bu başlıktan falan ben şey sandım. Böyle hüzünlü bir aşk hikayesi okuyacağız falan. Hiç alakası bile yokmuş. Ama yani sinir bile olsanız karaktere falan vesaire, yazım dili o kadar güzel ki akıyor yani kitap. Çok güzel yazılmış. Çok beğendim.
Çok da yani şu kadar kitap çerez kitap gibi gitti vallahi. Çok beğendim. Çok güzeldi. Bunu da beğendiklerim arasında yine. Bunu da ben bir günde okudum. 21. Yüzyılda İslam'ın Dirilişi Neyse bu kitap da çok güzeldi. Zaten buna eleştiri yapamam da çok güzeldi. Aynı şeyleri düşünüyorum tamamen genel olarak. Her şeye katıldım kitaptaki. Yani bazen okuduğum zaman niye böyle düşünüyor acaba dediğim insanlar oluyor. Bu kitap öyle değildi. Çok beğendim bunu da. Ve okuduğum için mutlu olduğum bir kitap. Gerçekten iyi ki okumuşum dedim. Bir sonraki kitapta Dorian Gray'in Portresi. Bu kitap Oscar Wilde. Bazı yerlerde uzuyor. Bazı yerlerde bir oldum. Ama yine de güzeldi. Sonu falan bayağı iyiydi. Güzel yansıtılmış. Yani psikolojik bir roman olabilir diye düşünüyorum. Yani genel sevdiğim bir tarz benim. İnsanların duygu düşüncelerinin değişmesi, o duygu düşüncelere odaklanmamsı. Bu kitap da öyle. Gönül Bir Yer Değmelidir, Sevda Ötü de öyle. Aşk-ı Memnu da eğer bilmiyorsanız öyle ama o biraz uzun. İşte bu da öyleydi. Güzel. Bunu da beğendim. Zaten bir şey diyemem ki. <laughs> Beni öldürürler bir şey dersem. Güzel. Bunu da beğendim. Sonra bir sonraki kitabım To Love Our Prophet as His Companions Did. Bu kitap Muhammed Emin Yıldırım'ın Sahabe Gibi Sevmek kitabının İngilizcesi. İngilizcesi vardı ve bir İngilizcesini aldım. Türkçe öyle devam et. O yüzden İngilizcesi var. Niye İngilizcesini okudum derseniz. Bunu da çok beğendim. Yazın dili çok güzeldi. Anlatılan şeyler çok güzeldi. Beğendim. Birkaç sayfam kaldı ama. Sonra dönmeyi unuttum. İnşallah onu bitireceğim. Bu kitap da yine güzel, tavsiye edebileceğim bir kitap. İngilizce böyle şeyleri de öğrenirsiniz böylece. Eğer İngilizce dini terim öğrenmek falan istiyorsanız alın okuyun. İngilizce isimleri mesela Khadija ne demek, Hatice'den geliyormuş falan. Bunları öğrenmek isterseniz bu kitabı okuyabilirsiniz aynı zamanda. Bir sonraki kitabım Taha Kılınç'ın Kudüs Yazıları. Taha Kılınç'ın Kudüs Yazılarını okudum.
Bir kitap tavsiye edeceksem bu videoda o kitap bu kitap olsun. Taha Kılınç'ın Kudüs Yazıları inanılmaz güzel bir bilgilendirici bir kitap. Ya, bölüm bölüm ayrılıyor. Genel bir fikir veriyor size. Yani Kudüs hakkında, Filistin hakkında bir şeyler bilmek isterseniz başlama noktası olabilecek bir kitap sizin için. O yüzden tavsiye ederim muhakkak. Ben kütüphaneden almıştım ama kendim de bir tane alacağım. Çünkü çok güzel ve hep elimin altında bulunmasını istediğim bir kitap. Size de tavsiye ederim. Bir sonraki okuduğum kitap da yine fiziki olarak bende bulunmayan Gece Yarısı Kütüphanesi adlı kitap. Umarım benim okuduğum versiyonda mı yoksa değil mi? Kitap güzel, anlatılan konu güzel. İncelemelerini de okumak lazım aslında kitabın. Çünkü beğendim kitabı. Güzel de hoşuma gitti, akıyor. Anlatılan konu güzel falan. Beğendim. Ama çeviriden kaynaklı olduğunu düşündüğüm bazı çok çeviri çeviri gelen yerler var. Diyalogların hepsi çok şöyle hissettiriyor gerçekten. Hani anlarsın ya falan, çok Amerikan çevirisi gibi çeviri yazılmıştı. O beni biraz rahatsız etti. Ama benim okuduğum kaynaktan kaynaklanıyor olabilir. Kesinlikle. Onun dışında kitap güzeldi. Kitap işleyiş olarak falan anlattığı konu bakımından çok güzel bir kitap. Tavsiye edebilirim. Ama dediğim gibi bir kitap tavsiye edeceksem bu videoda o Kudüs Yazıları olur. Son kitapta bu sene artık okuduğum kitap Oz Büyücüsü'nü okudum. Bu kitap benim kitabımda senelerdir bekliyor. Almıştım ama hiç okumadım. Şöyle, niye okudum bunu peki? Bir anda niye aklıma geldi derseniz, Wicked diye bir film yayınlandı. Sonra ben merak ettim. Neymiş ne değilmiş diye. O yüzden ve bir öğrendim ki Wicked Oz Büyücüsü'nden esinlenerek Oz Büyücüsü'ndeki cadıların hikayesini anlatıyormuş falan filan işte. Sonra dedim ki o zaman ben Oz Büyücüsü'nü okuyayım, zaten var. Okudum. Bu da çok tatlı bir kitap. Yani masal oluyor herhalde. Masal yani. Fantastik kategorisinde. İşte bilirsiniz herhalde. Karakterler falan filan. Yani başından geçen olayları anlatıyor. Ve çok tatlı bir kitaptı. Çok beğendim. Bazen mutsuz, böyle aşırı stresli, sürekli bir yoğun olduğum zamanlar böyle bana bir geliyorlar. O zaman okumak için böyle fantastik bir şey ama öyle evrenler içerisinde boğuşmayan, hafif giden bir kitap okumak iyi gelebiliyor. Ve o kitap da buydu bende. Çok güzel akıyor, harika, hayal gücünü geliştiren bir kitap olabilir. Bayıldım.
Buna da ve bundan sonra da Wicked kitabını okumaya karar verdim. İngilizcesini buldum. Onu okuyorum şu an. Öyle. Ben şey yapardım hep. Kitap sırasına koyardım. Şöyle. Bir yabancı klasik, bir fikir yazısı tarzı, işte 20. yüzyıla İslam dilisi tarzında ya da Kudüs yazıları tarzında bir kitap. Sonra Türk edebiyatından bir kitap. Sonra da kişisel gelişim kitabı bazen. Bazen de yine yabancı şey olan bir kitap ya da oyun, şiir olarak ayırırdım. Ama yani insanın canı istemiyor bazen hiç okumak gerçekten. O tarz bir kitap da okumak istemiyor. Canım ne isterse bu ara onu okuyorum o yüzden. Yani bazen fantastik okuyorsun bir tane ama sırada başka okuman gerektiğini düşünüyorum ama canım yine fantastiğe devam etmek istiyor. O zaman fantastik okumak lazım. Bazen de işte böyle fikir yazısı okuyorum. O zaman daha fazla okumak istiyorum. O zaman da onu okumam lazım. Ama ben şey yapıyor diye düşünüyordum. Eğer çok fazla aynı şeyi okursam bu sefer bıkıp bayağı hiçbir şey okumayacağım. Uzun süre oradan uzak kalırım diye korktuğumdan okumuyordum. Ama halbuki okuyabilirim yani. Şu an o yüzden ne istersem onu okuyorum. Ama bu da gittikçe yavaşlattım okumamı biraz. Yani bu videoda kaç tane kitap saydım onu bile bilmiyorum. Birkaç tane bayağı bir de yarım bıraktığım kitap oldu. 3 sayfa okumuşum, 5 sayfa okumuşum, hadi bunu okuyayım deyip sonra bir daha hiç yüzüne bakmamışım kitapların. Öyle öyle bir sürü kitap var. 13 tane kitap varmış, 13 kitap saydım. Üzücü bir sayı. En azından 30 yapsaydım. Haftada bir kitap bile okumamışım. Haftada bir kitap 52 olması lazım zaten. Ama 13 tane okumuşum. Ayda bir kitap okumuşum neredeyse. Ki öyle olmadı. Ve şey de var bu arada. Unuttuğum kitaplar da var. Okudum fakat aklıma gelmiyor neyi okudum bu yıl içerisinde. O yüzden bu listeyi ekleyemedim. Listeyi sonradan yaptığım için. İşte hep düzensizlik, plansızlık falan filan maalesef. İnşallah bir dahaki seneye, ki ben aslında yeni yıla inanmıyorum. Yeni başlangıçlara da inanmıyorum. Yeni başlangıçta inanıyorum da onun 1 Ocak'ta olması gerektiğine inanmıyorum. O yüzden önümüzdeki hafta benim yeni hayatımın ilk zamanları olacak. Belki de olmaz, bilmiyorum. Çünkü çok canım hiç yeniden başlamak istemiyor. <laughs> Ama bu ara bir yeniden başlama ihtiyacım var. Çünkü her şeyden koptum. Ama bir o kadar da bunu yapacak gücü kendimde bulamıyorum. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu kadar. Dediğim gibi Kudüs yazılarını okuyabilirsiniz.